1,5 çay Allah.
Baba için. Tükürsene ulan eşşoğlu eşek!
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine konuşarak bir video çekiyorum. Neden? Çünkü sizde dış ses kaydı yaptığım zaman samimiyetsiz geliyormuş. O yüzden ben de böyle karşınızda konuşarak bir video çekmek istedim. Bugün canlı canlı siyah nokta çıkarma işlemi yapacağız. Ne kadar çıkacağı hakkında hiçbir fikrim yok ama uzun süredir onları bekletiyorum. Ve sizin karşınızda çıkarmak için sabırsızlanıyorum. Maalesef ki birçoğumuzda şöyle bir algı var. YouTuber'ların yüzleri kaymak gibi, YouTuber'ların yüzleri çok güzel, bebek gibi, porselen gibi, hiç siyah noktaları yok. Böyle bir şey yok. <laughs> Yani hepimiz aynaya baktığımızda gerçeklerle yüzleşebiliyoruz. Bu videoda kullanılan ışıklardan, kameranın lensinden, her şeyden etkileniyor. O yüzden size çok pürüzsüzmüş gibi geliyor. Öyle bir şey yok. Herkesin bence yüzünde siyah noktası da, belirli bölgelerinde sivilceleri de, akne izleri de, her şeyi, lekeleri de var yani. O yüzden herkesin yüzünü pürüzsüzmüş gibi görmeyin. Bundan vazgeçin. Kendinizi de sürekli başka insanlarla kıyaslamayın. Benim de yüzümde tabii ki problemlerim var. Sivilce problemi olmayabilir ama yüzümde saymaya kalksanız 30-40 tane bene denk gelebilirsiniz. Gerçekten söylüyorum. Burun bölgemde de siyah noktalarım var mesela. Yani bu benim için bir sorun ve 10-15 günde bir bunu temizleme gereği duyuyorum ki hepimizin bence yapması gerekiyor. Gün ışığında konuşurken böyle yüz yüze karşınızdaki insanın burnunda siyah noktaların olduğunu fark ettiğinizde istemsizce sıkmak istiyorsunuz ve ben bu durumdan nefret ettiğim için 15 günde bir kesinlikle benim ve çevremdeki insanların siyah noktalarını gidermesine yardımcı oluyorum. Çok sinirliyim bu konuda, gördüğünüz gibi çok ciddileşiyorum. Çünkü gerçekten bizim elimizde siyah noktalarımızı yok etmek. Neden öyle kirli kirli gezelim ki? Yani soruyorum size. Hangi birimiz kirli gezmek isteriz ki? Bence siyah nokta kirdir. Yani hiçbir şekilde bunun sağlık problemi olduğunu kimse bana söylemesin. Kesinlikle kir arkadaşlar. Yüzünüzde biriken kirler. O yüzden onları bir an önce yok edin. Önce bir gözenekleri açmamız gerekiyor. Bunun için de sıcak suya ihtiyacımız var. Sıcak suyumu aldım elime. Birazcık da çay ağacı yağı damlatacağım. Bu tamamen kokusu için ve birazcık da böyle naneli ya. O yüzden iyi geleceğini düşündüğüm için birkaç damla damlattım. Ve artık burnumu şöyle getiriyorum ve nefes alıp veriyorum sadece burnumdan. Yeterince gözeneklerimin açıldığını düşünüyorum. Elimde minik bir kabım ve diğer elimde de sığır jelatinim var. Bununla alakalı ciddi problemler yaşıyoruz bence ülkemizde. Bulamadığınızı söylüyorsunuz. O yüzden gerçekten bulamayan 10 kişiye ben kendimi yollayabilirim. O yüzden sadece bu videodan sonra gerçekten bulamayanlar bana yazsınlar özelden. Ben de yollayayım size. Çok kolay bulabiliyorsunuz aslında ama neyse, bu kadar jelatinim kalmış bu arada, benim de yeni almam lazım. O yüzden gerçekten bulamayanlar bana mesaj atsın. Kendim alırken size de alayım. Şimdi bunun içerisinden sadece 1,5 çay kaşığı falan. 1,5 çay kaşığı aldım jelatinimi. Bu bile fazla gelebilir. Hatta birazını da alıyorum ve bunu artık koyuyorum. Bu benim burnuma yetecek kadar olan kısmı. Eğer siz çenenize vesaire de yapacaksanız alnınızda olabilir. Siyah noktalarınız hiç fark etmez. Biraz daha ölçüyü artırabilirsiniz. Ve sıcak suyumdan birazcık koyuyorum. Biraz fazla koydum sanki. Sıcak sudan koydum. Bakın hala dumanı çıkıyor. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama suyun sıcak olmasına kesinlikle dikkat edin. Ve jelatinimi artık karıştırıyorum. Jelatinin tamamen erimesi çok önemli. O yüzden sıcak suyla yapmanız gerekiyor ve hemen hemen karıştırmanız gerekiyor. Bu olayı sıcak sütle de yapabilirsiniz. Aynı şekilde sıcak su ya da sıcak süt hiç fark etmez. Evinizde hangisi varsa, şu an benim elime su geldiği için suyla yaptım. Şimdi artık yapabiliriz maskemizi. Fırçamı batırıyorum. Biraz böyle şekerlendi gibi oldu. Hemen hemen uygulamam lazım. İyice gözeneklerinin açıldığını düşündüğüm burun üzerime maskeyi uyguluyorum. Ve bunu bitene kadar uyguluyorsunuz. Yani kat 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 uyguluyorsunuz. Aşırı kalın bir katman yapmayın. Yoksa kolay kolay kurumaz ve çıkartırken problemler yaşayabilirsiniz ama şöyle bir 10 kat falan sürebilirsiniz. Çok ince olduğu için şu anda gördüğünüz gibi hiç üşenmiyorum. Kat kat uyguluyorum sabırla. Sonucunu biliyorum çünkü. Evet, uyguladım ve artık kurumasını bekliyorum. Ne zaman kurursa o zaman çıkartacağım. Parmaklarınızla yoklayıp eğer tamamen kuruduğuna inanıyorsanız çıkartabilirsiniz. Ben şimdi kurumasını bekliyorum. Sonra yine görüşeceğiz. Evet, iyice maskemin kuruduğuna emin olduktan sonra çıkarma işlemine başlıyorum. Zaten elimin yüzümün şekli şemali değişti. Kurudukça şekilden şekile girebilirsiniz. Biraz acılı bir yöntem, onu söyleyeyim. Yani çıkartırken minik kıllarınızı, tüylerinizi de beraberine götürüyor. Hayır, hayır, hayır. Biraz acılı bir yolu var bunu çıkarmanın. Yani başka şansınız yok zaten. Bunu küçük tüyleriniz yolunmaya başladığı zaman sakın işte banyoya gideyim de böyle çıkartayım demeyin. Öylelikle hiçbir şey götüremezsiniz. Mecburen böyle el mahkum çıkaracaksınız. Bunu söyleyeyim yani, küçük tüylerinizi yolarken acıtıyor. Şimdi aslında bunun bütün halde çıkması çok daha güzel oluyor ama maalesef şu kıvrımlara gelince kopabiliyor. Şimdi bu kopan kısımda sayamadığım kadar çok çıkmış. Bunları yakından göstereceğim ki inanmayanlar ya da feyz almak isteyenler yakından görsünler, hemen gitsin yapsınlar neler çıkmış. Yani şuradan neler çıkmış. Hiç yok sanırsınız orada aynaya baktığınızda ama çıkartınca işte görüyorsunuz, gerçekle yüzleşiyorsunuz mecburen. Bir söyleyeyim mi? Eğer buralarda bu kadar çıktıysa benim şuradan ne kadar çıkacak merak ediyorum ve bir an önce çıkarmak istiyorum artık.
Evet, beklediğimden daha fazla çıktığını söyleyebilirim. Ben bunlarla nasıl yaşıyorum diyorsunuz ya bunları gördükten sonra. Limon sever misiniz? Ben çok severim. O yüzden bu videodan sonra gidip yiyeceğim. Ama bunu burnuma peeling ve masaj yapmak için harcadım. İçerisine de birazcık tuz döktüm. Çünkü tuzlu bir şekilde limonu gözeneklerinize böyle masaj yaparak uygularsanız hem gözenekleri küçültürsünüz hem de içinde herhangi bir kalıntı kalmışsa onları giderir. Oh, çok güzel oluyor ama birazcık yakıyor tabii. Şu yüzümün T bölgesinin kızarıklığına bir bakın. Temizlendi sonuçta. Tertemiz oldu. Tada! Farklı bir Tuğçe karşınızda. Öncesi ve sonrası yapalım bunu bence. Kendimi şu anda çok farklı hissediyorum. Değişik bir ambiyans olsun istedim videoyu kapatırken. Lens taktım ama gerçekten göremiyorum etrafı. Her yer bulanık. Nasıl lens takıyorlar, nasıl sokakta geziyorlar bilmiyorum ama ben bir türlü bu duruma alışamıyorum açıkçası. Şimdi niye taktım? Yüzüm çok kızarıktı. Hemen birkaç bir şey süreyim yüzüme, öyle çıkayım dedim. Çünkü işim var, birazdan çıkacağım. Ama akşama kadar yüzümün kızarıklığının geçmesini bekleyemem. O yüzden birkaç bir şey sürdüm. Sürmüşken de dedim ki bir lens takayım, bir farklı kapatayım bugün videoyu. Karşınızda ben. Eğer beğendiyseniz lensleri de aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Bunlarla ilgili bir makyaj falan yapabiliriz. Yani değişik yılbaşı makyajları yapabiliriz. Sonrasında da makyaj yapabiliriz. Hiç fark etmez. Ama beğenip beğenmediğinizi benimle paylaşın. Çünkü ben göremiyorum şu an. Hiçbir şey göremiyorum. O yüzden kendimi nasıl göründüğünü de göremiyorum. Bana yorum olarak bırakabilirsiniz düşüncelerinizi. Hepinize öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Videoda gösterdiğim maskeyi lütfen ama lütfen yapın. Dediklerimi unutmayın. Kirli kirli gezmeyin. <laughs> Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz.